Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Antep fıstık kabuklarından harika bir kolye yapımı göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerim görmüş olduğunuz gibi Antep fıstık kabukları, şöyle bir karton, ölçümüz fincan boyunda ve de şöyle bir zincire ihtiyacımız var. Yapıştırmak için de silikona ihtiyacımız var. Haydi şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen şöyle bir kartonumuzu alıyoruz ve bir tane silikonun şu uç kısmı değil de kök kısmına bir az miktarda silikon alıyoruz. Tam orta merkezine gelecek şekilde dik olarak yapıştırıyoruz. Hemen bir tane daha alalım yanına. Bunu ise hemen çaprazına gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Ve bir diğerinde hemen yanına şu şekilde yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz yapıştırmaya. Artık birbirlerini tamamlayacak şekilde yapıştırma işlemini yapıyoruz. Tomurcuk kısmını oluşturmaya başladık. Orta kısmı göbeğini oluşturduktan sonra artık sırasıyla çok biraz bir şekilde hafif açık bir şekilde Antep fıstık kabuklarımızı yapıştırmaya devam edeceğiz.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi sıramızı tamamladıktan sonra hemen arka kısmına boşluğa denk gelecek şekilde bu kez de yapıştırma işlemini yapıyoruz. Yine aynı şekilde sırayı bozmadan devam ediyoruz. Yavaş yavaş çiçeğimiz oluşmaya başlıyor. Şimdi bu sırayı da tamamladıktan sonra son kısma gelene kadar aynı işlemi sırasıyla yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi kolye ucumuz tamamlandı. Şimdi şöyle bir kolyeyi takmak için şöyle bir tele ihtiyacımız vardı. Şuradan şöyle bir küçük bir delik açtık. Oraya telimizi girdireceğiz. Sonra bunu kapatıp zincirimizi takacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kolyemiz tamamlandı. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.